İşte pandemide ne yaptık? Yani pandemi süresinde e, Dikili Belediyesi doğru dürüst bir şey yapamadı. Neden? Biz üretim e, esaslı kooperatifleri destekleyemedik. Biz Dikili'yi yönetmeye talibiz işin kısası. E, bunu yönetebilmek için de çok büyük projelerimiz var. Çok ciddi e, altı yedi tane projemiz var ve bunu ben e, Allah izin verirse bu hafta e, noterden de geçirmeyi düşünüyorum. Benim yazdığım projeler değil, bu projelerde halk, halkın etkisi var, halkın isteği var. Ya e, biz bir yayla yurtta köye gittiğimizde e, işte orada bir e, halk hareketi yaptığımızda e, yanımda bir bayan çiftçi diğer çiftçiye diyor ki bayan çiftçiye ya diyor gerçekten diyor bizde diyor fabrika kurulabilir mi diyor. Yani bakın e, bizim bir kere çok ciddi e, şeye ihtiyacımız var. Artık harekete ihtiyacımız var. Hızlı şeyler yapıp bir de şu var, aynı sonuç yani aynı kişiden aynı e, ayrı bir sonuç çıkmaz. Aynı sonuç çıkar. Biz zeytin paketleme tesisi kursak ve bu e, zeytin paketleme tesisinde ham zeytini alsak, bunu biz e, Bursa, Gemlik ve Akhisar bölgesine göndermeden direkt belediye, bize tavsiye edilen, belediye başkanlarımızın tavsiye ettiği e, yerlerde, kişilerde veya belediye bünyesinde alınıyorsa bunları oralarda pazarlayabilsek. Kooperatif olarak söylüyorum bunu tabii ki. Kooperatif, biz hani sonuçta belediye olarak her şeyi yapamayız ama kooperatif olarak
Belediye kooperatif mi kuracak?
tabii ki.
Evet.
Biz e, ta, yani kurulan şöyle kurulan kooperatif var, onu aktif hale getireceğiz.
Kurduracak ya da.
Daha aktif hale getireceğiz. İşte burada bölgeyi çok iyi tanımak dediğim şey şu. Bakın ben şimdi size Dikili bölgesinde elli tane çiftçi e, isimlerini vermiyorum. elli tane çiftçiyi şu anda arayacağım ve diyeceğim ki bu seneki zeytinlerinizin ellişer tonunu bir sene boyunca parasını almadan kooperatife vereceksiniz. Bir sene sonra parasını alacaksınız. Neden bir sene söylüyorum? Zaten zeytin, ham zeytin alındıktan paketlenmesi, işte kuyularda bekletilmesi, tuzlu ayarlanması bir altı ay sürüyor. Sonra da satılıyor. Satış süreci başlıyor. Bunu dediğim anda şu anda benim yanımda gelebilecek elli tane minimum çiftçi var. elli dediğiniz zaman, elli ton dediğiniz zaman çok ciddi rakamlar. Ve işte hani diyoruz ya, sermaye nasıl bulacağız? İşte para nasıl bulacağız? İşte İzmir Büyükşehir bize e, şu kadar yardım eder veya para gelmez. Bizim bütçemiz bu. Hayır. Bütçeyi oluşturabilirsiniz. Para Dikili'de. Para zaten Dikili'de. Ama siz zeytini on beş liradan satarsanız ve e, şu anda zeytinin kilosu kaç para? Nihai tüketiciye elli altmış liraya geliyor. Peki bu aradaki fark nerede?
Nerede?
Nerede? E şeyde ham olarak alıyorlar bizden Bursa, Gemlik, bir de Akhisar. Ham olarak alıyor, paket diyor.
Oraya mı kaptırıyoruz bunu?
Evet, aynen öyle.
Nasıl kaptırmayız peki?
Kooperatif olarak e, kooperatifleri destekleyerek şu anda e, bir tane fabrika kurmamız lazım. Zeytin paketleme fabrikası. Ve bunların içinde kuyular da olacak. Ve dediğim gibi e, sermaye zaten hazır. E, bunları biz kuyulara bastıktan sonra çok büyük de zaten talep var bununla ilgili. Yani bize diyorlar ki biz destekleriz kooperatifi diyen kişiler var. E, böylece biz bir e, çok büyük bir satış ağı oluşturabiliriz.
Peki bu şimdi yapılamaz mı?
Yapılabilir.
Şu anda da yapılamaz mı?
Yapılabilir.
Siz buna
Zaten belediye başkanımız yapmazsa ben yapacağım.